Yıl, evet. Tam kırk iki yıl oldu.
Bak, üniversiteden arkadaşım, kırk iki yıllık arkadaşız Mehmet'le. Biz Mehmet'le beraber Rebel diye bir matbaacılık şirketi kurduk, öyle mi?
Doğru.
Şimdi ben şirketin adını Rebel koymuşum ya. Rebel. Ayağa kalkan demek, itiraz eden demek. Yani itaat etmeyen demek. Öyle mi?
Evet.
Sen ne zaman öğrendin Rebel'in ne anlama geldiğini?
O zaman. <laughs>
O zaman öğrenmiş miydin?
O, yok o zaman düş, yani zaten o, o zaman senden öğrendim.
Biliyor muydun? Biliyor muydun? Ha, benden öğrendin.
Evet.
Tamam. Ama ben kırk iki yılda altı tane iş değiştirdim. Mehmet kırk iki yıldır aynen işi, bu matbaa işini devam ettiriyor.
Hala devam ediyor. Evet. Hala devam ediyoruz.
Seda da bizi dinliyor burada. Arkada Kanada'dan, Amerika'dan gelmiş, jetlag olmuş, yatıyor, uyuyor. <laughs> Hastaneden bizi aldı getirdi. Sağ olsun Mehmet. Allah razı olsun.